Selam arkadaşlar. Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüdüm büyük harbe. Darbe üstüne darbe. Uslanmıyor bu. Evet.
Ama sen onu gele darbe. Yürüyor önümde büyük darbe.
Darbe üstüne darbe.
Yok.
Uslanmıyor bu. Evet arkadaşlar selam. Ay ayağım uyuştu. Bakın ne yapıyoruz? Şekerpare yapıyoruz. Derin yaptı.
Fare.
Derin yaptı arkadaşlar. Ben yapmadım. Tamamen derin yaptı. Arkadaşlar size geçen hafta almış olduğum.
Anne ben gösterebilir miyim?
Tamam anneciğim şuraya koy. Nereye götürüyorsun?
Anne hepsini göster.
Bakın bu bir tanesi.
Arkadaşlar.
Ay.
Anne ben.
Bu bunun altı normalde. Ay. Ayağım uyuştu. Arkadaşlar ben bunları Trendyol'dan dörtlü set olarak aldım.
Anne dur. Babam aldı yani.
Evet. Babamız aldı.
Normalde kocası aldı.
Kocası aldı normalde. <laughs>
Anne dur ben arkadaşlara bir şey göstereyim.
Arkadaşlar bunu bu şekilde açıyoruz. Çıkarıyoruz. İstersek buna takıyoruz. Bu böyle.
Arkadaşlar böyle daha güzel oluyor.
Geçen gün biz bundan kek yaptık.
Böyle iki tencere gibi.
Hiç yapışmadı. Çok da güzel oldu kekimiz, değil mi Derin?
Evet.
Şöyle bir kutunun içinde geliyor arkadaşlar. Psikopat var set diye.
Anne ben arkadaşlara bir şey isteyeceğim.
Şöyle tart olarak
Anne ben arkadaşlara bir şey göster.
baton kek kalıbı ve kelepçeli kalıbı iki taban diyor. 4 set olarak geldi bu şekilde. Arkadaşlar ben yaklaşık bir 3-4 hafta oldu herhalde alalı. 49.90'a almıştım. Şu anda herhalde 59.90 mı 69.90 ne yapıyorsun anneciğim? Dur çekme. Anneciğim şu anda bir şey yapmayacağız ki. Ne demek istemiyorum. 69 bakın çok da kolay takılıyor. Bakar mısınız? Bir elimle taktım hemen 2 dakikada.
Anne ben arkadaşlara bir şey göstereyim. Yani. Arkadaşlar bu arada annemden dur anne yani. Şey görmem.
Derin kulaklığı da her yerde.
Arkadaşlar annem bunu Trendyol'dan, yani babam bunu Trendyol'dan aldı. Ayrıca çok kullanışlı bir şey. Biz bir kere kek yaparken kullandık.
Evet, geçen hafta kullandık biz arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bilemezsiniz ne kadar güzel oldu. Şunu yaptık biz ama. Biz bunu çok da güzel yaptık arkadaşlar. Vallahi siz de Trendyol'dan alırsanız çok da güzel kullanışlı yaparsınız.
Evet, çok kullanışlı.
Arkadaşlar
Ama kıracaksın şimdi. Ben de kızacağım ama sana.
bakın. Şimdi Ben size bir şey göstermek istiyorum. Buradan kapanıp açılıyor arkadaşlar. Buradan mesela kapanıp açılıyor. Anne şunları da alacağım ben. Bunun üstüne koy istiyorum. Şuraya. Evet. Bu arada arkadaşlar bu kullanışlı olduğu için birazcık biz de ara sıra kullanmaya başladık değil mi anne? Ara sıra kullanmaya başladık.
Evet.
Ondan sonra kullanmaya başladıktan sonra ben iyice bunu sevdim. Çok güzeldi. Ayrıca bu tepsi olarak da kullanılabilir.
Yok artık.
Vallahi bakar mısın? Tepsi gibi değil mi arkadaşlar? Bence tepsi gibi. Yorumlara yazın. Tepsi gibi mi değil? Oy.
Ne oldu?
Telefon düştü.
Oy. <laughs> Oy ne kız?
Oh hey. Sana yıldızın taklitini yapıyorum. Arkadaşlar evde o kadar çok sıkılıyorum ki. Sıkılanlar var mı ya da sıkılmayanlar? Var mı? Yorumlara yazın.
Uhey. Evde mi sıkılıyorsun?
Evet arkadaşlar siz de evde sıkıldık çocuklarınız. Siz söyleyin yorumlara yazın. Ondan sonra biz de
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Tamam, onlar yorumlarına yazacaklar. Ne yapacaksın? Onların evine gidip çocuklarıyla mı oynayacaksın? Ha?
ne alaka ya?
Ama ne bileyim ben böyle sorunca bir şey yapıyormuşsun gibi geldi bana.
Yo.
Hadi arkadaşlar size böyle zaman veriyoruz. Hadi yazın bakayım yorumlara. Bu saat bitene kadar yazın yorumlara. Bakalım Derin ne yapacak?
Bakalım.
Bir saat şöyle kaldırıyoruz şuradan. Şuraya koyuyoruz.
Ya
Arkadaşlar sizin çocuklarınız da mutfağa sardı mı? Derin beni hiç rahat bırakmıyor mutfakta.
arkadaşlar yorumlara yazdınız mı? Çok az kaldı. Değil mi anne?
Hı hı.
Çok az kaldı. Minnacık kaldı.
Ama sen onu gel anlat kalbe.
Kalbime
Yürüyor önünde büyük darbe. Darbe üstüne darbe.
uslan.
Uslanmıyor bu.
Instagram'a da yazın mutlaka. Lütfen. Çok az kaldı arkadaşlar. Valla yazmıyorsanız da süre bitsin. Bize Almak istemiyorum.
Ya çocuğu üzmeyin ya. Ya üzmeyin. Derin'in yarın doğum günü, üzmeyin Derin'i ya.
Yarın elbiselerim de geliyor bu arada.
Evet arkadaşlar, Derin'e kotondan elbiseler aldık. Sonra Converse'den İyi ki doğdun.
Derin, iyi ki doğdun Derin, iyi ki doğdun
Anne.
İyi ki doğdun.
Derin, iyi ki doğdun
Çocuk, çocuk üfle kızım, üfle üfle. Üfle.
Üfle.
Üfür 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 derin, üfür derin, üfür.
Ya istemiyor.
Hadi 1, 2, 3.
Aferin kızıma.
Aferin derine, aferin derine. Derin bu kaçıncı yılın derin? Derin bu kaçıncı yılın?
Şey,
6.
Sen söylesene derin kaç kaç?
6.
Bakın üstünde ne yazıyor? Altı mı yazıyor?
Evet.
Altı yazıyor.
Al şunu.
Aa.